Ne iş yapar ülke?
Şaka yapmak yine aramamalıyız. Bu bir insanın yarısının büyümesine ve can kaybı yaşamasına sebep olabilir. Şimdi Heimlich manevrasını göstereceğiz. Heimlich manevrasını bilen arkadaşlarımız var mı?
Heimlich manevrasını ne zaman yapıyoruz? Evet, ağızdan ciğerimize bir şey kaçtığında nefes alamadığımızda, değil mi? Onu tekrar açabilmek adına. Nasıl yapıyoruz?
Boğuluyorum demek, yardım edin demek. Elimizi böyle yapıp 1, 2, 3, 4, 5 sırtını vuruyoruz. Ardından çıkmadıysa ellerimizi böyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu hareketleri çıkana kadar tekrarlıyoruz. Fermuar sistemi yapıyoruz. Fermuar sisteminde arabalar fermuar gibi kenara gidiyor. Sağdakiler sağ tarafa böyle, soldakiler sol tarafa böyle yapıyor.
Neden?
Sorular var mı? Ne diyor ki? Dağda biri mahsur kaldığında uzaktan dürbünümüzle bakıyoruz.
Bitiren orada beklesin. Ölçülen orada beklesin.
5 santimetre. Hayır.
Tamam lan yeter.
Dişimiz kırıldı. Ne yapıyoruz? Kırıldı diş.
Çocuklar bakıyorsunuz, zıplıyorsunuz, koşuyorsunuz. Allah korusun düştünüz, dişiniz kırıldı.
Bak pembe dişler de onları. Masadan birazcık uzak.
Geri çekin.
Eldiven olmayanlar da bizi dinlesinler hocam. Evet.
Bak parmaklarımızın aralarına iyice.
Arka tarafta eldivenleri olmayanlar da yapsın aynısını. Arkadaşlarımızla.
Herkes bir tane.
Evet, elini basan çıksın. Eldiven.
Kastamonu İl Sağlık Müdürlüğü ve Kastamonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortak çalışmasıyla Ali Fuat Darende İlkokulumuzda Sağlıklı Okul, Sağlıklı Çevre kampanyası ve çalışmasını yapıyoruz. Sağlık İl Müdürlüğümüz çocuklarımıza sağlık konusunda bilinç kazandırmak için UMKE'siyle, aile hekimleriyle, bütün birimleriyle buradalar. Ve öğretmenlerimizle doktorlarımız, hemşirelerimiz işbirliği yapıyorlar. Çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakmak için, sağlıklı bir gelecek bırakmak için öncelikle bilinçli olmak gerekiyor. Bizim amacımız burada bir sağlık bilincini kazandırmak. Değerli arkadaşlar, sağlıklı çevre, sağlıklı çocuk ikisi birbirini tamamlayan şeylerdir. Bugün dünyada maalesef %160 oranında sağlıklı çevre olmamasından dolayı çocuklarımızda astım hastalığının fazla olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde derelerde kullanılan plastik ürünlerden dolayı, pestisit denen bitkisel ilaçlardan dolayı çocuklarımızda yine rahatsızlıklar görülmektedir. Sağlıklı çevre olmadan yaşamak mümkün değildir. Çocuklarımızın daha çocuk yaşta hastanelerde astımla ve diğer hastalıklarla boğuşmamasını istiyoruz. Biz istiyoruz ki çocuklarımızın yeşil alanları artsın. Atatürk daha 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açar açmaz Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'nı kurdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinde arkadaşlar işte Atatürk'ün bu güçlü öngörüsü yatıyor. Sağlık hizmetleri sosyalleştirilmiştir. Sağlık hizmetleri ücretsizdir. Bütün vatandaşlarımıza en iyi şekilde kaliteli sağlık hizmeti vermek için doktorlarımızla, öğretmenlerimizle gurur duyuyoruz ve geleceğimizin onların bu birlikte çalışmasıyla çocuklarımıza kazandırdığımız bilinçle güvence altında olacağını düşünüyoruz. Çalışmaya emek veren herkesi tebrik ediyorum.
Sağlık Bakanlığımızla Milli Eğitim Bakanlığımızın daha önce düzenlemiş olduğu ortak protokol çerçevesinde biz de Kastamonu İl Sağlık Müdürlüğü ve Kastamonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklaşa bir faaliyet yürütüyoruz. Bu faaliyetimizin temelinde sağlıklı çocuk, sağlıklı gelecek var. Burada neyi amaçlıyoruz?
Ülkemizin ve geleceği olan çocuklarımızın sağlık bilincini ta bu yaşlarda oluşturmak, onların bir farkındalığını artırmak ve ailelerine de bu farkındalığı sirayet ettirmek istiyoruz. Burada 7-8 tane istasyonumuz var. Ulusal Medikal Kurtarmadan 112'ye, hareketli yaşamdan ağız diş sağlığına, aile hekimliğinden aşıdan hareketli yaşama kadar bütün alanlarda çocuklara bir farkındalık oluşturmak ve onların da sağlık bilincini bu yaşlarda kazanmasını sağlamak ve dolayısıyla da gelecekteki sağlık yaşamlarına olumlu katkıda bulunmak istiyoruz. Bir planlama çerçevesinde belki bu kadar geniş katılımlı olamayabilir ama eğitimlerimizi bütün okullarımızda arkadaşlarımız giderek okullarımıza veriyorlar. Bu eğitimi biz bütün bu yaştaki çocuklara Milli Eğitim Bakanlığımıza ortaklaşa vermek istiyoruz.
Müdürün dikkatini çekmiş. Burada çaktırmadan bir sigara ısmarlayabilirim sana.
Bu sayede tırnaklarınızda da aslında kuru yer kalmamış oluyor, tamam mı? Köpüğün değmediği. Burayla ilgilen. Ahmet.
Burada 112 acilin görevlerini, UMKE'nin görevlerini, dişimizin nasıl fırçalanacağını, sağlıklı beslenmeyi, bir sürü oyunlar oynuyoruz. Hepsi de çok heyecanlı ve güzel. Çok eğlenerek oynuyoruz. El baskısı yaptık. Ellerimizi nasıl yıkayacağımızı öğrendik. Çok güzel bir yerdi, çok faydalı olmuş. Özellikle de bize öğrencilere.
Peki bunu özel hayatında, evinde yapıyor musun burada öğrendiklerini?
Evet, uygulamaya çalışıyorum. En çok ambulans oldu.
Orada ne öğrendin?
Orada ilk acil durumları yapan paramedikleri, ATT'leri gibi bir sürü şeyleri öğrendim.
Kimler fırçalıyor, kimler fırçalamıyor? Ha? Ne kadar? Diyor. Bir de dişi fırçalarken doğru da fırçalamak lazım, değil mi?
Sen geç. Sen geç. Tamam, bu kadar yeter, tamam. Şimdi bu tarafa geçelim arkadaşlar. Lütfen burayı gezenler bunlar bagaja gidecek, tamam mı?
Önce kendi can güvenliği. Bizlik de var.
Bunları kim takıyormuş?